İşlemlere başladım arkadaşlar. Böyle böyle perdahlayıp biraz sulu biraz kuru, biraz zımparanın dişlisi, biraz işte o çizikleri alan normal bir zımparayla usul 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 bu alanı düzleyeceğim. Buraları falan işte. Çalışmalar başladı. Herkese kolay gelsin. Şununla pürüzleri daha hızlı alıyorsunuz. Şununla da en son şöyle kılcal çizikler kalmasın diye kontrol ediyorsunuz. Elinizle böyle yaptığınızda zaten yüzeyde dalgalanmalar varsa, mesela şurada çok az bir şey var. Elinize denk geliyor. Sağ olun abi. Şöyle mesela. Şöyle elinizle yoklayarak, mesela şurada çok az bir şey var. Bu alan bitti. Şurayı da yaptım. Ama şöyle gene bir elimle geçeyim hadi. Burada bitti. Arkadaşlar bu sünger zımparayla, Scotch Brite'miş adı. Böyle zımparaladım. Şimdi sırada binlik su zımparasıyla sulu zımpara yapacağım. Sonra kaputumuz da hazır. En sonda tavan ve şu bagajın üst kısmını, bunu hafifçe bir zımpara yapıp yeniden boyayacağım. Çünkü bakın bir önceki şuradan kalma vernik izi var. Bunu nasıl alacağımı bilmediğim için ince bir kat boyayacağım bunu da. Şu sırttan kestirme yapıp Bu cam çıtaları. Bu ve karşısı. Diğer taraftaki direk. Şu orta direk de biraz pürüzlüydü. Onu da boyayacağım. Biraz boya işimiz var görünen. Evet, sırada şunları unuttum. Bunları zımparalayacağım. Keyifli seyirler. Tavanı boyarken şuradaki çizgiden kesiyoruz. Buradan aşağıya boyanmayacak. Başta böyle bir kuru yapıyoruz. Sonra da sulu zımpara geçeceğim üstünden. Şöyle güzelce olsun istiyorum. Buraları böyle, başta böyle, sonra böyle yuvarlak daireler halinde sulu zımpara yaptım. Burası da hazır. Şu alt kuşak da hazır. Burası, şu çıta komple. Şu direk. Ön direkler. Şuraya gelince de burayı da güzelce zımpara yaptım. Şimdi bakalım. Üstü de bitirince artık yarın da yıkaması, kurutması, sonra kestirme işlemleri. Yani mesela şuradan şöyle bant dolaşacağız komple. Şuralar kapanacak, yani boyanmayacak yerler kapanacak gazeteyle. Şimdilik arkadaşlar videomuz bu kadar.